Herkese selamlar sevgiler dostlar. 5 bölümde milyoner olma serimizin final bölümüyle, yani 5. bölümüyle karşınızdayız. Ne haber, nasılsınız? İnşallah keyfiniz yerindedir. En sonki bölümde arkadaşlar buraya çiftlik kurmuştuk ve her yerde arazi satın almıştık. Siz videoda sıkılmayın diye dostlar biz ekiple her yeri sürdük ve her yeri ektik sevgili dostlar. Bu bölümde milyoner çiftliğimizi dolduracağız. Bu arada kuatrak da aldık arkadaşlar. 3 mibzerle ektik. Haberiniz olsun. Ferdi böyle, Ferdi bir 7 8 10 tane remork yap ya. Ben bir Fendt 1050 alacağım ağalar. Bir dakika, ben bir Fendt 1050 alayım. Arkadaşlar like ve abonelikleri lütfen ama lütfen unutmayın sevgili dostlar.
Bunları da alır mısın?
Ağalar hoş geldiniz bu arada.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Abi orijinal Fendt 1050 nerede? Fendt 1050 burada. Tamam, şunu şöyle yapalım. Bunu da böyle alalım. Şimdi beyler 4 3 tane makine kiralıyorum şuraya. 3 tane makine. Arkadaşlar final bölümüne rekor bir like bekliyorum. Aslında biz milyonu şeyde bulduk ilk olarak. Makineleri de satın alıyorum lan. Niye kiralıyormuşuz?
Al al.
Al, makineleri de
Al kaç paraymış?
Değil mi?
satın aldım.
Kaç paraymış?
Ha. 100 bin lira baba ya. Koyar mı? Şimdi arkadaşlar aslında 3. bölümde milyonu bulduk ama şöyle oluyor arkadaşlar. Yani çiftliğimiz yoktu, şu yoktu, bu yoktu. Şimdi milyonluk çiftliğimiz oldu. Şimdi milyonluk traktörlerle, ekipmanlarla dört dörtlük bir çiftliğimizi oluşturacağız. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar ben şu taraftan gideceğim ağalar şöyle. Şunu şöyle indir.
Git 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 git.
Bunu böyle çalıştır. Şöyle alt sıfır yap abi.
8 teker de direksiyon dönmüyorlar. Gerçekte de böyle mi acaba?
Dönüyor direksiyon da sen acemisin birader.
Hayır bak çok böyle şey oluyor.
Aa, ne?
Manevra fazla yok birader. O normal değil mi abi?
Evet, manevra olarak.
Manevranın az olması.
Dönmüyor dediğim o yani.
Manevranın az olması çok normal. Bakalım sevgili dostlar, o kadar araziden ne çıkacak bize, ne kazanacağız, iyi bir para getirebilecek mi bize? Hep birlikte göreceğiz. Ferdi trenin peşimizde gezdirecek. Heh.
Tahminde bulunsunlar ya. Bulunmasınlar mı tahminde?
Abi ben söyleyeyim mi? Tecrübelerime dayanarak.
Ben söyle şu an şurada, evet.
Benim söyleyeceğim para 20 milyon.
Şu an şurada şuraya kadar izleyenler de yoruma yazsın. İleriye sarmadan bak yorumlara.
Bence 20 milyon.
Yazın hemen bakalım.
Sence?
Ben 8, 16, 20 ya 20 20 20.
Oo. Ben de 20 dedim. Sen de 20 diyorsun ama.
Tamam 25.
25.
Aa, ben diyeceğim.
Makro sence? Sen de 22 de. Arası olsun.
Çünkü
Yok abi. Küçük
bir
Niye be?
düşünürsen küçük olur abi.
öncekiyle beraber hesapladığım
30 milyon.
30 milyon mu? 30 milyon çıkmaz birader.
23 milyon.
23 milyon. Hadi bakalım. İnşallah.
için.
Şimdi son teknolojik biçer döver, sılaj makinası, ondan sonra pulluk, düzleştirici, ne varsa her şeyi alacağız arkadaşlar. Aldıktan sonra Bize nasıl bir para kalacak bunu da göreceğiz hep birlikte. Zaten zenginlikte milyoner olma serimizde 5 bölümde milyonerlikte sadece tarla tapanla olmuyor arkadaşlar. Ki bir milyonerin arazisi olması gerektiği arazisi kadar arazimiz var bu arada. Bizim bu çiftlikteki tek eksik işte remork, işte biçer döver, şudur, budur, odur yani.
Var var. Bak almadım burayı.
Bize bunlar eksik şu anda. Hop şöyle gel baba. Bazı yerler kaldı ağlar. Orayı idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yo, alabildiğimi aldım ben de.
Abi arabaya bak ya.
Az bir şey kaldı ya.
Ben yolda nasıl atlıyorum kenar kalmasın diye.
Ana su az, az su detayını gördün mü yolda?
Evet, yollar su dolu baksana. Abi inanılmaz güzel şu bu arada.
Ben anca görüyorum bu arada.
İnanılmaz güzel. Ferdi.
Vallahi anca görüyorum.
Pullu tarlada unutmuşum.
Geliyorum ya.
Ben bir defa buğday ektim arkadaşlar bu arada. Geri sürdüm. Tekrardan pancar ektim oraya.
Ya.
Rekor like bekliyorum. Valla bu videoya en az bir şöyle bir 4-5K like bekliyorum arkadaşlar. Gerçi rekor like'ımız 5K değil. 6K olması lazım. 7K like gelmesi lazım arkadaşlar.
Hangi videoydu o?
O T Björn'le sen falan ilk böyle VS22'de Vlada Bruska'da bir bölüm oynamıştık. Orada Ferdi Remork. Ferdi Remork. Neredesin lan?
Senin en sevdiğin harita değil mi o?
Geliyorum. Motor çekerse gelecek.
Neredesin lan? Sen neredesin ki? Ben sana geleyim.
Ben Makro yanındayım. Tarlanın alt tarafı.
Arkada arkada tam geri dön, tam geri, o tarafta değil, bize doğru geliyor. Benim peşimden geliyordu onlar.
O peşinden mi geliyordu? Sen Makro abinin peşinde değil, bize yakın ol.
Hmm.
En son Makro geldiği için en son Makro'nun deposu dolar Ferdi.
Sen gelmeye çalış.
Aha gördüm onu. Vallahi gördüm onu. Quadtrac o da bizim. Fendt 1050 de bizim. T8'ler de bizim arkadaşlar.
Zengin mi yok?
Abi şu an değil. Şu an değil bak. Para yok şu anda.
Allah.
Şu an zenginiz diyemeyiz. Çiftliğimizde çok eksik var. Aynı zamanda para da yok. Para da az. Oo. Kal öyle tatlım. Kal öyle, kal öyle, kal öyle.
Bence 600 bin lira iyi bir para da.
Yok. Böyle bir çiftlik için 600 bin lira çıtır çekirdek parası abi. Yetmez.
Ya bir motoru satsan, Quattro satsan paraya para demezsin.
Ya Quadtrac 600 bin lira zaten. Birader nasıl paraya para demiyor?
Parayı peçete niyetine kullanırsın.
1 dolar 1 dolar 1 TL ya bunda. O yüzden yani ekipmanlar az.
He.
Bizim böyle yani para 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 diyecek bir paramız olması lazım ki hani anca yani.
Çürük çürük.
Nerede dur?
Çürük onu da gerek.
Abi şuraya şöyle bir dönelim. Arkadaşlar bu taraftaki tarladan bir depo çıkarsa gerçekten inanılmaz güzel olacak bu arada. Yolun bu tarafından. Bir de ilerideki tarla bunların hepsinden çok daha büyük dostlar. Ben ona dayanarak mesela 20 milyon dedim. Gerçi ben az bile demişim. Büyük ihtimalle makro bilebilir. 30 milyon çıkabilir buradan arkadaşlar.
Sanmıyorum.
Abi 20 milyonu geçeceğinden eminim bu arada.
Biz biliyor ya.
Ferdi dur Ferdi. Ferdi dur.
Durdum abi.
Ben 20 milyonu geçeceğimizden eminim ya.
25 dedim ben.
26'da olabilir.
Abi konuştuğumuz paralara bak.
Oo.
Hatay'da da Niyazi açlıktan ölüyor. <laughs> Vallahi da billahi.
O Niyazi'nin tercihi.
Niye?
Niyazi Abdullah amcayla arayıp iyi tutmazsa daha çok ölür.
Tabii canım, Abdullah amca hastanedeydi en son. Ne oldu acaba? Sıkıntı çıkaracak mı acaba Abdullah amca?
Hastane diye başka bir yere gitmişti.
Ne zaman gelecek peki Afyon gerçek hayat? Evet, bu videonun ardından.
Dur la dur Ferdi.
Bu videonun ardından Afyon gerçek hayat gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani yarın diyoruz. Bu videoyu izlediğinizde yarın. Para para para.
Yarın mı olmuş oluyor?
Evet, bunun yarın oluyor, evet. Allah, ne oldu la? Arkadaşlar ne oldu orada? Ağaca ne biçim çarptım ben öyle?
Hı.
Şuraları bir alalım şöyle.
Hep de gezen sen misin lan?
Fendt 1050 ile gezmiyorum ben, hasat yapıyorum birader.
Burayı niye yapmıyorsun?
Abi buradan bile bir depo çıktı la.
Burayı bıraktın gittin.
Oha. Arkadaşlar bu ne?
Ne yaptın? Gübre mübre mi attın?
Bir depoda bak, bir depoda fazla çıkacak buradan da.
Gübre attı mı?
Yo. Ekerken gübre sadece. Vakit yoktu ki abi.
O zaman oyun bozuk.
Nasıl oyun bozuk? Gübre atsaydık kim bilir ne nasıl çıkacaktı.
Bir önceki
Ferdi remork ekle ekle. Kaç remork olacak acaba?
Allah Allah.
Toplam.
Doluyorsun dedin yandan geliyor.
Ha gel gel. Gel gel, depom 430 bin lira falan. Şey.
Bak abi Ramukları tahmin et.
Remorklar. Abi 15 remork çıksa üf. 7 milyon yaparlar. Aha doldum Ferdi. Geliyorum, orada kal. Tam orada kal. Yine oraya gireceğim ya ben. Tam olduğun yerde kal tatlım. Hangisi boş?
İkinci.
İkinci boş. Ferdi sen buna 3-4 tane daha remork ekleyeceksin tatlım. Diğer tarlaya da gideceğiz ya biz. Tek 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 tek.
Abi tarlanın dışını da ekmişsiniz yemin ediyorum. Onları almaya çalışıyorum ya.
Abi. Makro, ben, Ferdi üçümüz her yere ektik valla.
O kadar o kadar açgözlü olman gözünü seveyim.
Aç gözlü değil kardeşim. Bunun aç gözlükle alakası yok. Ekmek parası bu. Geçim sıkıntısı nedir bilir misin sen kardeş?
Aynen.
Ya, işte benden iyi kimse bilemez.
Ha biliyorsan o zaman. Biliyorsan o zaman biz de biliyoruz abi. Nasıl senden iyi kimse bilemez.
Ben
Biliyorsan o zaman o yüzden ektik işte her yere ya. Nasip bak. Nasip ararsan var. Anladın mı?
adamın tarlasını ekmek nasip aramak değil Ragnar.
Adamın tarlasını sürmek de nasip aramak değil. Abdullah amca.
Sınırı da sürdüm ben.
Bak ne diyorlar?
<laughs>
Kul hakkıyla gelme gelme.
Tamam. Ben seni tarlayı sürmedim ki sınırı sürdüm.
Ha, sınır sürmek kul hakkı değil mi? Ta benim tarlaya geçmişsin.
Yo, o makro devam et, devam et, devam et.
Daha bitiremediniz mi la orayı?
Ya az bir yere bıraktın değil mi sen?
Yo.
Oo, Ferdi bunlar iyice acemileşti ya. Banlayalım.
Üçüncü tura atıyorum hala bitmedi. Az bir yere bıraktı sanki bize.
Banlayalım. Ferdi banlayalım değil mi lan?
Anlayalım abi.
Kimi banlıyorsun sen?
Hiç
Hayırdır ya?
Seni değil, seni değil, seni değil.
Ha tamam.
Beni banlayacağız değil mi Ferdi?
Ha tamam. Tamam. Seni banlıyorsak sıkıntı yok.
Ferdi poponu çek az.
Anlayalım ya.
Poponu çek.
Çek çek çek. Tamam yeter o kadar.
Ne diyor o?
Oha! Ferdi sadece buradan 750 bin litre çıkıyor ya la. Sadece burada.
Orada var mı daha? Gelelim mi?
Yok yok, diğer büyük tarlaya gidin abi.
Gelelim mi?
Diğer büyük tarlaya gidin.
O tarla nerede?
Abi haritayı açınca devasa bir alan var orada. Ferdi yürü diğer tarlaya. Hatta ben dur şundakini boşaltayım Ferdi'ciğim.
Yola çıkıyor, sola dönüyor.
Hangine boşaltalım?
Güzel.
Üçüncü boş.
Üçüncü.
Beyler üçüncüyü doldurun önce bak. Üçüncü yarım. Ben 250 bin litre koyuyorum ona.
Dur geliyorum.
249 bin küsür.
Tamam 280'de 280'de bende var.
Tamam. Doldur doldur doldur. Arkadaşlar ne çalıştık var ya. İnanamazsınız.
Wow.
Seride toplamda kaç saat oynamışızdır? Çok oynamışızdır la.
Nerede dur?
Oha.
Yazıyor yazıyor aslında ama kaydedilen mi yazıyordu?
Bayağı oynamış olabiliriz bu arada. En son unutmazsam en son gösteririm arkadaşlar.
Üçüncü abi.
Unutmazsam ama. Şimdi dostlar 107'den başlayacağız.
Heh, İnşallah unutmazsın.
117'ye kadar 10 adet yok. 11 adet oluyor. 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117. Evet 11 adet oluyor.
Ama orayı biz sürdük.
Doğru saymışım. O sürmedi abi. Sen iki tur atıp gittin. Ben sürdüm orayı da.
Lan ne iki turu ya? Ben sürdüm bir pilotla sen
Vallahi sor lan bir yerine. Kaçtın birader.
bir önceki videoda var ya.
Kaçtın. Kaçtın.
Bir önceki videoda elektriğim gitti, ne yapayım?
Ha, elektriğin gitti. Geldikten sonra da geri girmedim. Bir örnek ikimiz sürdük.
Çünkü şeyi yükledim.
Ha? Ha? Ne yükledin?
Minecraft yükledim.
Ha, Minecraft'ı mı yükledin?
La bu niye gelmiyor?
Minecraft'a ne zaman girdik biz? Sen ne zaman yükledin? Björn'ün videosunda.
Ondan sonra işte.
Bu arada Björn'ün kanalda Minecraft oynadık arkadaşlar.
He.
Haberiniz olsun. Hadi bismillah.
Abi 8 tekerine hiçbir yere sığmıyorum ya. Nasıl bir iş bu?
Minecraft.
Evet.
Mancıra.
Minecraft. Biri buğday ekmiş buraya beyler. Haberiniz olsun. Lan biz var ya bu kadar tarlaya aldık beyler. Ürün ne var diye bakmadan direkt sürdük bu arada. Ha, direkt sürdük abi.
Ürün bir şey yoktu. Ben baktım, baktım, baktım.
Ne oldu?
Ben baktım, sürülmüş yerleri sürmedim hatta ben. Bir yerine dedim sürme diye.
Lan Ferdi bu ne oğlum? Burada ekilmemiş yer var ya kocaman.
Nerede?
Yok kim hasatladı burayı?
Ben ektim oraya.
Biri hasatlamış.
Asatlamıştır o.
Kim hasatladı lan burayı? Aa biri önde gidiyor hasatlayarak. Makro mu o? Makro sen misin lan?
Valla başka biri olacak.
Evet.
Ha, başka biri ise yani sebebi biz kapatalım.
Oğlum.
Dükkanı bir doğuralım gidelim abi.
Abi başka bir eğer bu oyuna girdiyse zaten ben komple her şeyi üstüne yapayım gideyim buradan.
Dükkanı kapatalım, tamam mı? <laughs> Ondan sonra Şey yapak.
Vallahi. Yürü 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 yürü.
Yürü yürü kardeşim yürü yürü.
Yürü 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 yürü. Bas gaza bas gaza. Bas gaza aşkım bas gaza.
Bas gaza.
Kim tutar seni bas gaza. Makro ne yapıyorsun lan? Lan nasıl gitmek o?
<laughs> Çıkar.
Lan
Hain.
Bas dedi.
bırakıyor bırakıyor bırakıyor.
O nasıl gitmek?
Bas dedi abi.
63 ile yetemiyorum adam 63 ile.
Kuşun kurdun hakkı o.
Ferdi çabuk gel Ferdi.
Aa, doldum.
Makron deposu.
Direkt geliyorsun tarlada.
Makro burayı alırsın sen. O küçük yeri. Ben tamamlayıp gidiyorum.
Bas gaza Ragnar bas gaza. Ben yavaş gidiyorum bir tane bile kalmasın. Aa, kalıyor ki yavaş gitsem de kalıyor.
Abi ben 63 ile gidiyorum kalmıyor.
Allah belasını versin.
Ferdi, makron deposu boşaltır boşaltmaz benim yanıma gel hemen.
60'la gidiyorum ben.
Burada mısır ekiliymiş.
Ayağımda ayarlıyorum ya Ragnar.
Devam et abi.
Ne yapıyorsun?
3 tam dolu değil abi 3.
Gazdan ayarlıyorum. Ayarlayabiliyorum onu.
Onu fulle.
Abi ne uğraşacaksın ya? Bak ben gibi Fendt 1050 alacaksın, yapıştıracaksın gidecek abi.
Bana lan.
Tamam yürü.
Sen aldın bunu.
Abi ben aldım da çift sürerken aha depom doldu.
Tamam.
Ferdi!
Bekleyeceğim birader.
Allah Allah.
Yanına git, yanına git. Sen git yanına, sen git.
Az kadar kaldık. Evet beklersek Ferdi'yi arkadaşlar ömür biter. Bayro sen buradan hemen sollu tamamla abi. Ben de gidiyorum Ferdi'nin yanına.
Tamam geliyor.
Bize de ramork yetiştiremiyorsun ki.
Aa, sadece remork çekerek bize iş yetiştiremiyorum.
Yetmez.
Ferdi harbiden ya. Yazıklar olsun sana. Pis Ferdi.
Adam daha ne yapsın, ne yapsın? Adam daha ne yapsın?
Yani
Ferdi olduğun yerde kal.
Birleştiremedim bile.
Ferdi olduğun yerde kal.
Doldum ben.
adam tren olmuş ya.
Remork sıfırlıyordur.
Oha arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar her yeri hasatladık. Son olarak Bayron'un deposundakiler kaldı. Ama şimdi satacağız mı? Bakalım bir fiyat analizlerine bir bakalım bu arada. Evet fiyatlara geldik.
Aralık aralık.
Geldik buradan.
Bekle.
Yok
Fiyatlar ne?
Gitme toprağım.
aşağıda değil kız, yukarıda.
Nereye gittim lan ben? Aha burada. Şimdi dostlar normalde Aralık ayında kaçtan gidiyor Aralık'ta?
Aha
3400'den falan gidecek. Şu anda da 3000 şey ya. Abi hiç beklemeye gerek yok dostlar.
Abi bence
3200'den
Yok yok.
zamanı biraz hızlandır ya. Max kaç para kazanacağım ben merak ettim.
nasıl yani?
Ya hızlandır sen aralığa ver git işte. Bir yere kadar.
Tamam Aralık'a mı Aralık'ta mı satalım?
Ya en fazla ne kadar kazanabileceğini merak ediyorum.
Tamam hadi dur bakayım Aralık'ta mıydı arkadaşlar? En yüksek Aralık'ta.
Ben buraya bıraktım ha.
Bu ne oğlum? Aa, arpaymış lan bu. Bir dakika arkadaşlar.
Yanlışa bak yanlışa.
Şöyle geldik. Aralık'ta daha da çıkacak fiyat yukarı arkadaşlar. Tamam bu ayı da geçelim.
Hadi ne yapıyorsun lan?
Aralık ayına gel. Hop. Abi şu an 7,5 milyon litre var şu anda arkadaşlar.
İnşallah çıkar yani, düşmez inşallah.
Şimdi bir dakika bekleyelim.
Dur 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 dur.
3614 TL.
Oo.
Yeter gidelim gidelim.
Oo.
Devam mı?
0 0 yap. 0.5 yap abi zamanı.
Zamanı 05 yapalım doğru.
Yaptı yaptı. Allah.
Oğlum tutmayın lan beni.
Kim o ortasına girdim?
Tutma yok ya. Ufak ufak bir şey oldu da.
Abi şuraya bak.
Ragnar vites düş, vites çekmiyor traktör.
Şuraya bak. Arkadaşlar bu ne?
Kapatır mısın toprağım?
Neyi kapatayım?
Ya da kapatma dursun.
Trafiği kim kilitledi abi o trafiği? Allah aşkına hanginiz kilitlediniz o trafiği?
Kim kilitledi trafiği?
Kim kilitledi o trafiği öyle?
Bence yağıştan dolayı oldu bence.
Ha sen yaptın öyle.
Ferdi kaç bakayım. Yok la vallahi ben yapmadım. Ferdi kaç bakayım ben bir vurdurayım.
Ben
Ne?
Hop şöyle geç
ittiriyorum.
Ne?
abi.
Ne yapacaksın abi?
Oo.
Bayro neler diyorsun?
Hemen.
İnanılmaz bir acemilik.
Lan bu vallahi billahi evet.
İnanılmaz bir acemilik Bayro'dan.
Evet.
Arkadaşlar şu anda 7,5 milyon 3600'den sattığın zaman 30 milyona yakın para olacak galiba. Büyük ihtimal ben minimum 20
Bilmiyorum yok.
Son bölüm mü abi?
milyon diyordum. 30 milyonu bulur
Yılan gibi
Hadi olsun.
herhalde.
gidiyoruz, yılan gibi.
Bulur bulur. Şuraya bakmıyor.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Son bölüm mü abi bu?
Ha?
Son bölüm mü?
Son bölüm evet. 5. bölüm ve final bölümündeyiz.
Evet.
Arkadaşlar bir yön hani biz para kazanamıyorduk? Hani biz bu oyunu oynamayı bilmiyorduk?
Yok biz bilmiyoruz abi bu oyunu ya.
<laughs> Bir şey değil mi?
Sadece izleyiciler biliyor.
İkinci bölümden milyonu bulduk hatta. Arkadaşlar biz ilk bölümden bile milyoner oluruz bu arada.
Ya biz buluruz da işte.
Olmuyor. O zaman serilerin tadı olmuyor arkadaşlar.
5 bölüm olsun diye.
Hani tat olmuyor. Daha şimdi bu paraları bir de ne yapacağız biliyor musun? Biçer döver, <laughs> sılaj makinesi hani ne varsa alacağız. Daha ne kadar paramız artacak ona bakacağız mesela. Hani birinci gün, beşinci gün diye.
Şimdi şöyle düşünün.
Vites at, vites at.
Hayda.
Bu parayla tarla aldığımızı düşünün. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Bütün haritayı alırız. Bütün haritayı. Zaten aldık haritanın yarısını. Haritanın yarısı zaten bizim arkadaşlar. Bu parayla bütün haritayı satın alabiliriz. Bu arada hatta artan bütün parayla da haritayı satın alalım. Ne diyorsunuz? Bence mantıklı.
Evet, mantıklı.
Olabilir.
Bence çok mantıklı arkadaşlar.
Allah.
Beyler bu arada benim remorkum takılacak. Şuraya bir her şeyi sat kursanız da oraya satsak. Beyler.
Tamam. Nerede?
Hemen önüme kur hemen oraya tarlaya abi.
Aa buraya kuruyorum.
Kur tarlaya abi.
Neredeydi o inşaat?
Oo.
Silolarda mıydı?
Abi <laughs> ne inşaat ne silosu kurban olayım.
Neredeydi?
Satış noktaları.
Öyle fabrikalar satış noktalarına geliyorsun abi.
Biliyorum la biliyorum onu arıyorum.
Buradan aha bak mesela aha ben buraya kuruyorum.
Koydum ben. Koyuyor mu? Tamam koy. Bak gitti tarlanın ortasına koydu ya.
Şimdi dostlar satış noktasının fiyatına bakalım biz bir de. Satış noktasında 3500 diyelim ya.
En pahalı bu alıyor bildiğim kadarıyla.
Abi lan ne yapıyorsun? Kim bu? İsmi de yazmıyor
Ben.
Oo.
bende ismini. Ne yapıyorsun deli?
Ben.
Kim o?
Gel abi buraya gel gel.
Deli diyor bir de ya.
Gel burada.
Deli diyor ya. Terbiyesiz.
Deli.
Ha.
Evi başımıza yıktın deli.
Arol. Arol. Şimdi arkadaşlar bunu böyle tek tek buraya satacağız.
Wow.
Yapacak bir şey yok. Bayro orayı
Bir tane de arkasına koy abi. 2-2 sat.
aynen Bayro onun arkasına bir tane daha koysana birader. Hatta şunu da şöyle bir boyayalım arkadaşlar.
Yani.
Şöyle de göreyim neyin nerede olduğunu.
Gözümüz gönlümüz açılsın.
Lan keşke
Hatta 3 tane koy abi.
Vallahi da billahi.
Üçünü birden yapın.
dik yapaydın ya keşke.
Ya yeter ya. Hop.
Şöyle satarız satarız böyle heyecanlı olsun arkadaşlar.
Bekle.
Heyecanlı olsun.
Bekle.
Şöyle yapalım hatta.
Aa öyle hiç olmadı o. Hiç olmadı.
Şöyle de yapsak.
Ben kişi.
Ha ya onlar yandan ya.
Yandan yapsana ha.
Zaten satıyor. Üçüncüyü satmaz Bayro, çok yakın oldu.
Lan ya. Abi sese bak ha.
Arka teker nerede?
Tamam neyse kalsın.
Sen nereye koydun oğlum onu?
Sen gidiyordun ya, ben ona göre ayarladım.
Sat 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 sat.
Yanlış oldu. İkiye koyacaktım bunu. Yanlış yaptım.
Ah be.
Arkadaşlar dördüncüye geçeceğiz. Aynen dördüncüye bir geçelim. Şöyle. Ön çık bir dakika abi.
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Oo.
Şöyle yapacağız. Dördüncüyü I dedim. Beşinciyi I dedim. Hadi bismillah. Arkadaşlar 6 milyonu geçtik ki bunlarla birlikte büyük ihtimalle 10 milyon olur para. 7 milyon oldu. Oha bu ne oğlum? Gerçekten çok ciddi para bu arada. Bak harbi diyorum, çok çok ciddi bir para bu.
Bakacağız. Kaç tane oldu? 3, 5,
Abi 9 milyon oldu. Evet.
9, 9, 18, 25'e yakın. Çek.
Şöyle yapacağız abi.
28 olur ya.
Çek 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 çek.
Çekeceğim bir dakika abi.
Hop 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 hop.
Bir dakika abi. Heh şöyle. Bunu sat. Bunu da sat abi. Ben 20 milyonu geçeceğini düşünüyorum. Bilmiyorum, hesaplamalarıma göre 23-24 milyon falan olacak.
20, 25 dedim ben.
Ferdi 23 milyon demişti bu arada.
Ben 25 dedim.
Ferdi'nin dediği olabilir.
Ben
Bulmayacak mı lan yoksa 20 milyonu? Yok la, bulur la.
dur bakayım.
Bulur bulur.
Dur.
Bulur bulur da 13 milyona gidiyor şu anda. Hatta 13 milyon olmak üzere. Tamam.
Çek abi.
Şöyle yapacağız. Çek baba. Kar olmazsa nam olur. Çek. Göz olanın gözü çıksın. Çek. Şöyle. Hah, aynen böyle abi. Şöyle CTRL I, CTRL şey G I G I.
23'lerde kalır ya. 22'lerde falan kalır diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
Çok büyük bir para değil mi ama? Quadra ben şu bindiğim Quadra 700 bin liraya aldım diyor.
Büyük para.
20 milyondan bahsediyoruz bak.
Şöyle düşün abi.
20 milyondan bahsediyoruz.
Ama onun da 700 bin lira olması çok şaşırtıcı değil mi?
Abi şey 1 dolar 1 TL'de.
Euro normal. He.
Normalde 700 bin dolar bayro.
Tabii.
Abi aynen şöyle düşün. Şimdi 10'la çarpın. 20 bin, 20 milyon 200 milyon yapıyor.
Yani o
200 milyon TL.
Oo, az daha git az daha.
bir ön 700 bin doları güncel kur farkıyla hesaplar mısın bir?
Tamam.
700 bin doları güncel kur.
700 bin dolar.
Evet. 700 bin dolar güncel kurda.
Ne yapacaksın sen 700 bin dolar?
Bir hesapla.
Dur ben söylüyorum dur.
Hesap.
26 milyon 600 bin.
Batrak alacak adam.
Kaç?
26 milyon 600 bin.
Ha o zaman gerçek ya bu traktör 26 milyon gibi düşün. Şu anda beyler 19 milyona ulaştık sevgili dostlar.
Ya vardır. Vardır.
19 milyona ulaştık. Daha oğlum kaç remork var daha? Arkada dökülmemiş.
23, 24,
4.
4 mü?
25'e yakın ya. Evet 4 son 4.
Evet.
Arkadaşlar şu anda arkamı göremiyorum.
Oo tamam.
Oo.
Hop.
Az daha az daha.
İyi.
Şöyle. Ha, 20 milyon oldu sevgili dostlar. Şu an itibariyle 20 milyon. 21 milyon oldu. Oha, bu ne oğlum?
Bayram ben gibi.
22 milyon.
Para.
<laughs>
Para para para.
Abi 23 milyon Ferdi'nin dediğini de geçti şu anda.
Bayrağı benki tutacak.
Abi şöyle yapacağız.
Yok 26'da falan kalıyor dedim.
Gel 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 gel.
Hani 22'de kalıyordu abi demin?
Seni kandırdım Ferdi Ümit'ten diye.
Tamam. I D
<laughs>
Az daha yürü abi, yürü yürü.
G D.
Az daha git, az daha. Az daha git.
Gideyim mi az daha?
Git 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 git. Git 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 git.
Git git git.
Şunu da
Kaldır.
Oo.
abi
Az daha git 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 sen git.
O niye durdu?
o durdu ama.
Şeyden. Tamam ileriye çek, ileridekine döker o.
Bekle nereye? Dur abi. Azıcık ileri çeksem ne olur?
Çek çek.
Çek çek.
Abi dur. Bilmiyorum ki. Onu bir bitirsin abi. Onu bir bitirsin.
Ya çek sen çek.
Lan biz burada yok, sen çeksene.
Çek.
Oo az daha çek. Çek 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 çek.
Bir dakika bekle.
Tamam çek.
Gitti zaten, çek.
I çıkana kadar gidiyorum geriye.
26-27 bin lira oldu. Yani en yakın ben kazandım.
Oğlum I çıkmıyor lan.
Az daha ileri gidersen çıkacak.
Şimdi çıkar.
Ya şeye.
I çıkmıyor. Dur bakayım.
Ha, G'yle geziyorsun değil mi?
I çıkmıyor. Aha çıktı I. 25 milyon 300 400 500. Hadi abi.
26 milyon mu?
26 milyon oldu mu? Oha oldu oldu oldu.
27'yi buluyor ya.
26 milyon oldu. 27 milyon olacak mı lan? 26,5 milyon. Hatta Ferdi.
Ya oluyor.
Ferdi remorkların hepsini sat abi.
Aa olmadı lan.
Remorkların hepsini sat Ferdi.
Hemen.
Sat hemen, sat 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 sat. Remorkların hepsi. Arkadaşlar o remorklar bize lazım değil. Şimdi beyler eve gelsenize bir. Eve. Eve gelin abi. Ziyaret et dedik. Şimdi bak ben buraya biraz takım taklavat alacağım.
Bence tarlaları da satmalısın.
Tarlalar kalsın. Takım taklavat alacağız.
Yok.
Abi zengin bir çiftçinin bir tane tırı vardır baba.
Al abi.
Tamam mı? Tırlardan 145 bin liraya elektrikli tır varmış.
Neredesin lan?
Al abi al. Al abi al. Uzun tandem al. 160-170 bin liraya bir tane Amerikan burun tır aldık. Bu tırın dorsesi vardır mesela arkadaşlar. Bu tıra bir dorse alalım şöyle. Ay, abi inanamıyorum. Her şey pahalı. Her şey.
O ne lan? Yerin dibine girdi.
Abi böyle bize bir neler lazım?
Geldi.
Mesela dostlar neler lazım? Bize bir pulluk lazım ama. Şöyle 12'li dönerli pulluk alalım şöyle.
Pulluğumuz var.
2 tane olsun hatta.
Var ki.
2 tane pulluk. Abi onları bir yerleştirin.
Hadi şunu
Yerleştirin abi.
eline kaldırsana makro şunu.
Arkadaşlar kültivatör en büyüklerinden lazım mesela. Çünkü biz zenginiz arkadaşlar.
Almıyor.
Ondan sonra diskli tırmıkmış. Bunlar nelermiş? Bunlar inanamıyorum.
Neyse kalsın o.
En pahalısından alalım. Al bir tane yeterli bize. Ondan sonra dik frizmiş. Abi en pahalısını al.
Dik friz evet.
Ondan sonra soğutucuymuş buzdolabı işte.
<laughs>
Ondan sonra patlatmaymış. Abi en pahalısını al. Al abi. Al abi. Ondan sonra neler lazım? Mibzer var zaten. Al. İkinci olarak en büyüğünü alalım arkadaşlar.
Al abi. Yerleştirin abi onları çiftliğe.
Bekle. Bekle. Yeni mağaza yap.
Şöyle yapalım. Şimdi dostlar.
Makro eliyle getireceğim.
Bunu geç. İlaç makinesi abi, arabasını alalım ya. 36 metre diyor. 54 metre olsun arkadaşlar. Ondan sonra
Ya Nexat'la ilaçlarız biz onu.
şu var. Alın abi. Bunu da aldık. Bok dağıtıcı. Al, bulamaç mı istiyorsunuz? Al abi, arabasını alayım ya. Al abi. Bulamacın arabasını aldık arkadaşlar. Ondan sonra ne lazım bize? Bunu geç. Bu neymiş? Ot sökücü mü? Ot al abi, al. Al abi, pahalısını al ya.
Al al.
Al abi.
<chuckles>
Ondan sonra ne bu? Merdane mi? Al abi, en pahalısını alalım. Al. Al abi. En pahalısını aldık arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir baktığımız zaman biçer dövermiş. En pahalısı hangisi? 740 bin liraya var. Evet, 740 bin liralık biçer döver alıyoruz. Al abi, boruyu da uzun taktık. Al. Al abi. Bu biçer döverin kombinasyonlardan al abi ayağı. Al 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 al. Taşıma tekerlekleri, evet.
Oldu olanını alsaydık.
Al abi, al.
<chuckles>
Al. Al abi. Biçer döveri ayağı şeye gitti. Mağazadan sıfırlarız onu ağlar. Arkadaşlar bakalım. Sılaj makinesi mi? En pahalısı. Al abi. Abi hatta bunun kombinasyonlardan arkadaşlar. Bunun bıçağını da alalım dostlar. Al. Aha bunu da aldık arkadaşlar. Tamam. Ne kaldı lan geriye? Balya makinesi şudur budur kaldı arkadaşlar. Onları da almaya gerek yok. Alsak bile can çatlasın. 3 milyon daha gider. 20 milyon para. Ondan sonra bak Biyarcığım bak.
Al haritayı.
Şimdi haritayı komple almaya başlayalım arkadaşlar. Al abi. Şöyle. Bunu al. Bunu al. O ürünleri yerleştirin abi siz. Ben geleceğim. Orayı en son çiftlikte göstereyim. Ben haritayı satın alıyorum şu anda. Al abi. Şu anda hala 20 milyon paramız var. Hala 22 milyon lira paramız var arkadaşlar. Şöyle satın al. Bunu böyle komple alacağız arkadaşlar. Fiyatlarına bile bakmıyorum bu arada. Gerek yok. Bütün haritayı satın al diye bir özellik yok mu ya? Şöyle bir özellik yok mu arkadaşlar?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün haritayı satın aldık. Yarısından sonra Bayrağım da bana yardımcı oldu ve hala da 3 milyon 268 bin TL paramız var. Birinci gün ve 5. gün arkadaşlar 5 bölümde milyoner olmak. Dediğim gibi 3. bölümde de milyoner olmuştuk ama bütün haritaya ve bu kadar ekipmana ve ekstra 3 milyona sahip değildik. Vallahi güzel bir seri oldu arkadaşlar. Bayram tadında güzel bir seri oldu. İnşallah bayramdan sonra da bunun izlenmeleri devam ederekten de hakkını alır. Gerçekten böyle 5 bölümde tamamladık ama arka planda bayağı uzun süre oynanan bir seri oldu. Ağlar elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Sevgili dostlar, 5 bölümde zenginlik serimize bu bölümde final ediyoruz ve veda ediyoruz.
Olmazsan bir şey yapamaz.
Efendim emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik. Hayatınız hayalleriniz kadar güzel olsun. Mutluluklar üzerinize yağmur gibi yağsın ama o yağmurdan kaçacak şemsiye bulamayın inşallah. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bir sonraki videoda diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.